Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm özetini yayınlıyoruz. Cihan'ın Bora'nın yaşadığını öğrenmesi onun hayatında büyük kırılma yaşatır. Bora'nın yaşıyor olması beraberinde getirdiği sırlar Cihan'ı büyük bir çıkmaza sürükler. Kardeşini İstanbul'da bırakmayı istemeyen Cihan onu gizlice Mardin'e getirme kararı alır. Cihan'ın verdiği bu karar tehlikeleri de beraberinde getirir. Kimseye söylemeden attığı bu adım düşündüğünden daha karmaşık hal alır. İçinde büyüttüğü suçluluk duygusu Alya ile aralarında görünmez bir duvar oluşmasına neden olur. Alya bu durumu sorgulamaya başladıkça altta yatan nedeni anlamakta zorlanır. Hissettiklerini Cihan'la paylaştıklarında duyduğu cevap onun için yeterli olmayacaktır. Cihan'daki değişimin peşini bırakmayan Alya sonunda tüm sorularının cevaplarını bulurken bu onu mutlu mu edecektir yoksa kendini büyük bir hayalin içinde mi hissedecektir? Tabii ki bunlar ve daha fazlası pazartesi Kanal D ekranlarında olacak. Herkes heyecanla bekliyor.